Bu ürünlerle. Babam benim yatan hasta, Alzheimer ve beyin küçülmesi olan şikayetleri var. Biz 12 günde ben ürünlerin etkisini gördüm ve yanıma götürdüm babamı. 12 gün ben baktım. 12 günde birçok şey değişti hayatımızda. Babam normalde böyle bizim gibi oturamıyor, dik duramıyordu. Geriye devriliyordu. Yastık destekleriyle aynı şekilde. Ben gece akşam 8'de yapıştırdım ürünleri. Sabah kalktım ve babam 25 dakika boyunca devrilmeden kahvaltısını tek başına yapabildi. Onlar Amasya'da yaşıyorlar ve ben gözüm arkada kaldığı için götürdüm babamı. 12 gün misafirim kaldı. Bu zaman zarfında PMS, Omega, Dekamin, B12, melatonin bu ürünleri kullandık ve babam, çok özür diliyorum, beze bağlı bir hasta. İdrarını söylemeye başladı. Tuvaletini hissetmiyor, hissetmeye başladı. Algıları açıldı. Hiç kullanmadığı 4 senedir üst dişini hatırladı ve bana dedi ki Eda dedi, bana dedi ne oldu dedi ve kalkmaya çalışıyor, kalkamıyor. Kalkmaya çalışıyor, kalkamıyor. Ben tabii hem korku hem heyecan hem sevinç hepsi karıştı. Tuvaletin geldiğini söyledi. Babacığım bezini yapabilirsin dedim. Kafasını şöyle bir yaptı bana. 5 dakika geçti, tekrar sesleniyor. Ve beze yapmak istemediğini söyledi. Yardımcı oldum ona. Ve 6 aydır Alzheimer ilacını almıyoruz.
Süper ya.
6 aydır almıyoruz. Evet. Ve B12 depoları en son tahliline baktırdığımda 2000'di.
Çok şükür.
Evet, bütün algıları açıldı. Annem o gün üzerine pembe bir bluz giymişti. 4 senedir annem ilk defa bir bluz almamıştır, giymemiştir. Anneme baktı, bluzunu yeni mi aldın diye sordu. Bunlar küçük ama bizim için çok önemli bir detaylar. Ve ben kendi çabalarımla hadi baba kalkmaya çalış. Nerede biz 4 kişi zor kaldırıyoruz babamı. 4 kişi zor yatırıyoruz. 6 aydır da Alzheimer ilacını almıyoruz. Çok kısa bir şey anlatmak istiyorum. Bunu ben birebir yaşadım. Hem duygusal.